Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir unicorn masalıyla beraberiz. Bugün mavi yeleli, mavi kuyruklu, açık mavi bir tonu olan bir kıyafet giymiş, altın rengi bir boynuzu olan unicornumuzun hikayesini paylaşıyor olacağız. Gelin bakalım unicornumuz neler yaşamış ve bu işin içinden nasıl çıkmış ya da çıkabilmiş mi? Hep birlikte görelim. Haydi başlıyoruz. Unicornumuz bugün okul hazırlıkları için telaşta. Ödevlerini bitirmeye çalışıyor. Ve fakat büyüdükçe daha iyi bir yaşama sahip olması gerektiğini düşünürken korkuları artmış, endişeli ve yaşamın güvenilmeyecek bir yer olduğunu düşünüyor. Biraz morali düşük. Bunu annesiyle paylaşmak istiyor, babasıyla paylaşmak istiyor. Ama onların da endişeli ve korku dolu hallerini gördüğünde bunun çok da verimli bir paylaşım olmayacağı kanaatine varıyor. Genç unicornumuz kendini nasıl huzurlu hissedeceği konusunda endişeli. Önünde yazmaya çalıştığı bir defteri var. Bu bir okul defteri. Ama şu anda bir dakika, bakın ne yapıyor, defterden bir sayfa kopardı ve arkaya yaslandı ve kararını verdi. Bu korkular, bu evham ve bu endişelerden kurtulacağım dedi.
Çocukluğundaki arkadaşları aklına geldi. Ne zaman başı sıkışsa melekleri gelir, rehberleri gelirdi. Onlara dede derdi ve onlar unicornumuza en güzel yolu gösterirlerdi. Ve her zaman işin içinden çıkardı. Çocukluğunda da büyüklerin endişeli, evhamlı halleri unicornumuzun dikkatini çekerdi. Ama çocuk olduğu için bir anlam veremezdi. Bir keresinde belki 3 yaşlarındaydı. Gece bir yerden geliyorlardı. Arabadan indi ve başını yukarı kaldırdı. Bir de ne görsün? Ay. Bu ayı çizgi filmlerde görmüştü ve dedi ki, anne anne bak ay. Gördün mü anne ay? Bu heyecanı yaşarken annesiyle paylaşmak istedi ama belli ki annesinin kafası karışık, yorgundu. Onu pek duymadı ve geçiştirdi. Evet, evet, evet oğlum ay dedi. Bir dakika. Neden annesi de onunla birlikte bu heyecanı yaşamamıştı? Belki de büyüdükçe artık bunlar kayboluyordu. Şimdi unicornumuz aya baktığında pek de heyecanlanıyor gözükmüyordu. O çocuksu heyecanını arıyordu. Çocukluğunda sohbet ettiği arkadaşlarını, melekleri, beyaz kıyafetli dedeleri. Onlar her zaman onu teselli eder, ona yol gösterirler ve onu en yüksek ihtimale davet ederlerdi. Ama bir anda kafasında şimşekler çaktı ve aklına geldi. Her zaman ona içindeki gücü harekete geçir, içindeki ışığı yak derlerdi.
Parmağını şıklattı. İçimdeki ışık yan dedi gülümseyerek. Kafasındaki bu karmaşa, bu endişe hali, bu korku. Okuldan, öğretmenlerden, hasta olmaktan, birilerinin ona bağırmasından, arkadaşlarının ona küsmesinden ya da arkadaşlarıyla kavga etmekten, daha birçok şeyden korkuyordu. Ve içindeki ışık yanar yanmaz bir anda aklına fikirler gelmeye başladı. İlk iş bunu deftere yazıyorum. Bir dakika, bir kağıda yazıyorum. Ve tüm endişelerini, tüm korkularını, tüm canını sıkan ve onu yaşamdan daha fazla zevk almaktan alıkoyan, yaşam enerjisini düşüren her şeyi bu kağıda yazdı. Yazdı, yazdı, yazdı. Kapı tıkladı. Annesi kapıyı açtı ve ne yaptığını sordu. O da annesine büyük bir heyecanla aklına gelen fikri söyledi. Annesinin hoşuna gitti. Güzelmiş. Ben de deneyeyim o zaman dedi. Ve gitti. Unicornumuz yazmaya devam etti. Ve sonra tüm bunları silgisini alarak kağıttan teker teker sildi. Kurşun kalem kullandığı için bunu silebildi. Eğer başka kalem kullansaydı üstünü beyaz bir boyayla örtmesi gerekecekti. Sildikten sonra bu yepyeni sayfanın tam ortasına içindeki yanan ışık doğrultusunda şunları yazdı. Ben güvendeyim. İçimdeki güçle birim ve ben güvendeyim. Dünyada hiçbir şey zannettiğim gibi değil. Aslında her şey ama her şey olağanüstü yolunda ve evet, yaşasın.
1, 2, 3 dedi ve bir anda sanki tüm korkuları ve evhamları gitti. Kendini o kadar iyi hissediyordu. Odada oradan oraya zıplamaya başladı. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Camı açtı ve tekrar aya baktı. Ay o kadar güzeldi ki aynı çocukluğundaki gibi yüreği kıpır kıpır etti. Aydan içine enerji çekti. İçine enerji çektikçe içi enerjiyle doldu. Sanki tazelendi, yenilendi. Oh be dedi. Hayat güzel. Hayat çok güzel. Ve bir karar verdi. Her günümü en iyi günüm olarak yaşayacağım. Ve kulağına bir fısıltı geldi. Meccanen şükür frekansındayım. Ve ben meccanen şükür frekansındayım dedi. İşte bu. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Başka bir masalda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve her gününüzü coşkuyla en iyi gününüz olarak bir kutlama edasında yaşayın.